Ya bizim bu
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 tepki ya.
tepki ya, tepki kana TikTok tepki ya.
Tepki, tepki. Heh.
Bir de bizim şu Ero Mero Cino ya TikTok tepki kanalı ya.
Cino Ero TV. Değil değil.
TikTok değil, tepki kanalı ya.
Heh.
Erenay'la ortak bir kanal açtık. Artık tepki videolarımızı kendi kanallarımızda değil, açtığımız ortak kanalda yayınlayacağız.
Evet. Tepki kanalı.
<laughs> Ortaya da profil fotoğrafımız gelsin. O kanala açıklama kısmından abone olun. Bir haftada 10.000 abone olursa size çok büyük bir sürprizimiz var.
Evet, çok büyük bir sürpriz.
Siz bu videoyu izlerken orada bir tane daha tepki videosu yayınlanmış olacak.
Evet.
Minecraft değil.
Evet, farklı tepki videoları.
Like yumruğu. Neyse, oraya abone olduysanız biz videomuza geçelim. Bugün TikTok'lara tepki vereceğiz.
Bugün. Evet, geçen videodan sonra TikTok tepki verdik.
Geçen videoda ne oldu ki? He, <laughs> öyle desene.
Hatırla. Hatta Yigom vardı ya. O kadar eski.
Harbi ya. Lan saçım siyahtı. Ben o videoyu atıp 6 ay ara verdim YouTube'a.
O kadar eski.
<laughs>
Evet, şimdi geri döndük ama.
Evet, hoş bulduk. Yine bir aradan sonra buradayım TikTok tepkiyle. O zaman seninle birlikte ilk TikTok tepkimize geçelim mi? Kanala abone oldularsa. Bu kanala değil, diğer kanala abone oldularsa.
Oldular, oldular. Hadi.
Profil bir daha gelsin buraya. Çık. Geçelim. İlk TikTok'umuzda böyle bir zıngırtı var.
Build diyor.
Bu il tek diyor.
Build gerçek olabilir. Piston hep reklamı da çaktı arada.
Slime. <laughs> Olacak doğru.
Sinyal gibi.
Heh.
Evet.
Bu amacı ne ki bunun?
Tamam. Tamam. Bakalım neymiş amacı. Zıplan kaç.
O baley. Ya bu gerçek be.
Ya bu olur. Bunu var ya denemeye bile belki gerek yok ya.
Ya bu tıngırtı gerçeği. Bu çok kolay bu be.
Zıplattı kendini, havayı koydu yani.
<laughs> Ya yaparız bunu ya.
<laughs> Havayı koydu. Yapılır bu ya.
Gel 2 dakika deneyelim ya.
Hadi yapak şunu be.
Evet işte ikili deniyorum.
Dene bakalım. Bu zaten olur.
Hazır mısın?
Yani kendine bir tane Elytra ile havai fişek de alman lazım ama onu unutma.
Bu olacak. Her türlü olacak. Bu Elytra ile havai fişek. Bu sıçratsın yetmez mi ya?
Yani evet, gerçi sıçratsa yeter.
Gel biz şeyi de yapalım. Ulan böyle değil bu ya. <laughs> Şöyle ya, tamam.
Heh.
Düğme niye öyle? Heh, dur ben bir de Elytra alayım.
Tamam. Elytra al bir de. Tamam, bir de havayı al.
Havayı da aldım.
Heh, havayı kreatifdesin zaten. <laughs> Fazla almana gerek yok.
Tamam.
Tak onu. Oraya değil abi.
<laughs> Ya pardon.
Abim oraya değil.
Pardon.
Oraya değil.
Şimdi geliyor.
Şimdi kendini zıpırt.
Geliyor. O baley yapıyor. Ha tam bu da oluyormuş.
Tamam.
Onu denedim. <laughs> Şimdi onu denedim.
Tamam. Havayı çek.
Hoppala.
Ama space'e bir daha basman lazım. Sen Elytra kullanmayı bilmiyor musun abi?
Tamam. <laughs> Hoppala.
Bas.
<laughs> İşte bu kadar.
He, tamam. Craft'ı gördün mü?
Hoppa.
Bence bu da sinyal he. Sinyal gibi bir hareket yani bu da. Oldu. 1'de 1.
Oldu. Bir de bir başarılı gidiyoruz.
Evet. Devam mı o zaman?
Devam. Evet.
Neymiş?
Raylar var. Abo.
Ya kankam.
<laughs> O kadar değildir be.
Saçmalama be.
O kadar değildir.
Nasıl yapıyor? Orayı kırıyor. On zımbırtı.
Allah Allah.
Orayı kırıyor. Hop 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 yapıyor.
Uçuracak yani minecart'ı.
Sen aklına tuttun mu bunu?
Ben aklımda hoppa.
Hop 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 hop. Tamam, sıkıntı yok.
Böyle o öyle giderken aman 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 aman.
Bak bak bak. Bak. <laughs> Aman aman.
Titreye titreye gidiyor bir de.
Eğer bu gerçekse bundan sonra bütün yollarımızı böyle yaparız.
Evet ama ben bunun gerçek olduğunu düşünmüyorum ya bro.
Ben gerçek olduğunu düşünüyorum.
Ya ben bunun gerçek olma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum pek fazla.
Bu gerçek. Gerçek bu. Ben bunu hemen deniyorum.
E deneyelim hadi. Öyle bir dalga yok. Haberin olsun.
Dur.
Bak daha yapmaya çalışıyorsun oğlum. Öyle bir dalga yok. Ben sana söyleyeyim, öyle bir dalga yok. Boşuna uğraşma. Bak daha baştan olsaydı, anladın mı? Öyle bir dalga yok dostum. Ne aha? Oldu mu sence o? Dostum öyle bir dalga yok. Yani öyle bir şey var mı sence cinavar? Heh, oldu mu? Dostum sen şuraya ne çizdiğinin farkında mısın? Salyangoz falan çizdin sen oraya yani.
Erenay, ben bunun bir yolunu daha biliyorum.
Dostum.
Bak bu videoyu ben aldım.
Dostum yap, tamam. Tamam.
Şöyle bir şey var, tamam mı? Bak.
Tamam.
Şöyle yaptığımız yol, tamam mı?
Tamam.
Böyle değil ya. Böyle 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 yaptığımız yol.
Tamam. Evet.
Bak şöyle dizeyim ben bunu uzun uzun.
Düz raydan daha mı hızlı?
Düz raydan daha hızlı.
İmkanı yok bro bunun ya.
Göreceksin şimdi, bekle.
Bro bunun gerçekten imkanı yok. Bak az önceki eleman zaten bizi dolandırdı.
Şöyle yapıyorum sonuna kadar, tamam mı? Yaptım. Bak bu normal yoldan daha hızlı.
Dene tamam hadi.
Bekle, bunu da dizeyim.
Yap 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 yap.
Obale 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 obale. Heh.
Hadi redstone'ları, blokları koy yanına.
Vagonu da alalım.
Heh, wagon wagon.
Vagon. Bakın düğme. Düğme düğme alalım.
Düğme.
Başta başlatacağız ya.
Tamam.
Hoppa. Hoppa yaptık.
Hobaleyi çaktın, hobaleyi çaktın. Huba çak bir tane de.
Hoppa yaptık. Peki hoppa çaktım.
<laughs> Rampa papam da çak şu sana.
<laughs> Rampa çekmeyeyim ya, dur.
Heh.
Heh.
He, ne o, niye öyle yaptın?
İkisini de aynı anda başlatacağım.
Tamam.
Şöyle. Tamam. Bak şimdi bunu buraya koyuyorum.
Tamam.
Bunu buraya koyuyorum.
Aynı anda başlatacaksın.
Hazır mısın?
Hazırım. Wow. Wow wow wow.
<laughs> O niye olmadı be?
Wow. Adı da yapmadım ben bunu.
Onu <laughs> ittirmek mi lazım acaba ya?
İttir bakalım.
Nasıl yapacağım ikisini?
Saniye tutalım.
İkisini. He tamam ya, dur öyle yapalım be.
Saniye tutalım. At.
Bak saniyeyi tut aklında, tamam mı?
Tamam. Tutuyorum.
Hoppala.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
<laughs> Böyle değildi bu ya. Benim bir yanlışım var. Böyle değildi ya. <laughs> Tamam tutma, o bitti ya. Bak buna girmiş.
1, 2, 3, 4.
Hoppa. Yanlış var. Yanlışın var.
İptal bro bu.
<laughs> Tamam.
Bu var ya ip ip yani.
Şimdi birisi şöyle düşün, tamam mı?
Bak normal iptal dedim, ip ip yani bu.
<laughs> Birisi Tesla'ymış, çok hızlı gitmiş. Biri Broadway'miş, yolda kalmış. Öyle düşünmek lazım.
Bak geldi yine, geldi.
<laughs> Gel gel.
<laughs> Geldi. Nobody know this geldi.
<laughs> Gel.
Bak Cino başta söylüyorum sana ya.
Tamam, başlatıyorum.
Ya başlat yani ama kanka yani.
Temple'a geldi, patlayacak.
Tamam attı. Patlamıyor.
Patlayacak.
Patlamıyor.
Bekle diyor.
Hala patlamıyor. Ben bekliyorum da TNT nasıl bekliyor abi?
<laughs> TNT patla.
E hadi.
Anan. Şimdi
Ya bunun da bu da gerçekse tamam mı artık? Ya bu TikTok tepkinin de tam Ne? Affedersin ama hak etti yani kanka ya. Bak hala patlamıyor ya.
Böyle bir şey olamaz. Hala patlamadı.
Ya bro kusura bakma da yani.
<laughs>
Bak hala bir şeyler yapıyor hala. Ya utanması yok ya.
Patlattı ama patlattı.
Ya utanması yok ya kanka.
Tamam patladı. <laughs> Sonunda patladı.
Arkadaşlar yani bak şimşek mimşek çekiyor Cinom.
<laughs> Lavuk film çekmiş buraya bak.
Ya bro hadi ya.
Eko.
Hadi ya.
<laughs>
Hadi hadi ya. Hadi ya. Ya bunu deneyecek miyiz kanka?
Ya bunu geç bunu.
Ama ya.
<laughs> Bunu boş ver, bunu atlayalım. Bu olmamış. Bunu görmedik, tamam mı?
İlk defa doğal TikTok tepki ya.
<laughs>
Bu neymiş? 3 simple build hack. 3'ü ama Türkçe okudum.
3 değil. <laughs> Üçünü de yapmayız. Çok uzun olur o ya. Dur bakalım.
3 simple build hacks. Ya build hacks yapıyor.
Hoppa. Wi-Fi light.
Wi-Fi lights. Tamam.
He, mantıklı.
He, bu olur ya bu.
E bu elektriği nereden alıyor bu?
Güneşten aydan alıyor be.
Aydan elektrik mi çekilir aydan?
Şey, enerji güneş abi. Şey enerji yani.
Allah Allah. Bu böyle.
Aa, he, çaktın mı şimdi?
Bu fenalık. Çaktım çaktım.
Yürüdünce sensör atıyor ona.
Gel bunu deneyelim. Diğerlerini boş ver ya.
Tamam hadi deneyek ya.
Yapıyorum.
Yap bakalım. <clears throat> Bence bu çalışacak zaten.
Gel bunu da akşam olsun.
Bu dostumuz yani.
Akşam olsun.
Time set night yaptın. Çok iyi oldu.
Tamam, çok karanlık oldu. Şey yapacağım bir de difficulty peaceful yapalım, lavuklar yenmesin.
Yo. Tamam.
<laughs> Şimdi bunu koyduk, bunu koyduk. Burası çok önemli değil. Bir şey yaptı oraya da ben göremedim tam.
Şimdi lambayı koyacaksın.
Lambayı koydum. Üstüne bunu koydum.
Üstüne onu koydun.
Şimdi bunu merdivenlerle kapatıyorum.
Tamam, kapat.
<laughs> Tıkladıkça yanıyor bu da ya. Üstü açık kalsın, üstü.
Tamam. Tamam, tamam. Bu oldu.
Tamam, şimdi buna yürüdüğümüzde bu çalışacakmış.
Evet, çalışacakmış yani. Yürü bakalım.
Troll videosu mu bu?
<laughs> Troll videosu mu?
<laughs> Oo!
Merhaba. Aa, o importante.
İlk defa çalışan bir şey ve ben bunu köy yaparsak uygularım.
Evet ya, değil mi? Güzel olur aslında.
He ya, bu blok nasıl alınıyor şu?
Onu ipeksiyle kırıyorsun normal. Ya normal kazmayla kırsan da geliyordur galiba.
Bak bir de bunu şey yapalım. Bence o yapmıştır, hatırlamıyoruzdur. Buna bir şey koymuştur. Bunu açtığımızda bunlar açılıyordur, kapanmıyordur.
Aynen. <laughs> Anlamadım oğlum.
<laughs>
Ne anlattın lan?
Boş ver ya. Oldu bu da be.
Oldu oldu.
O zaman <laughs> 3'te 1 ya.
3'te 2. 3'te 2.
<laughs> Şu da olmadı.
Tamam, baştaki oldu ya.
He doğru doğru. 3'te 2.
3'te 2.
İyi gidiyoruz.
İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Evet. Troll face de var aşağıda.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Troll face'le sandıklara öyle bir su, öyle bir şey yok dostum.
Ulan <laughs> sinyal çaktı, gördün mü?
<laughs> Sinyal çaktı.
<laughs> Sinyal çaktı.
Bu arada bu sinyal muhabbetini bilmeyenler de
Aşağıdaki kanaldan gidip videoyu izleyebilir. Sen de çek bir tane. <laughs>
<laughs> İyi çaktım ben ama. Sağlam çaktım.
Evet, sandık su oldu.
Ya sandığın su olmasının imkanı yok. Bunu sana söyleyeyim.
Olur ya bence bu.
Tamam mı? Olmasının imkanı yok.
Olur bu, niye olmasın be?
Olmaz.
Olur ya, basınç plaka değil o. Farklı bir plaka ya.
Basınç o basınç.
Basınç.
Sadece demir basınç plaka yani.
Sert basınç o. Demek ki suyu sıkıştırıyor oraya.
Ya deneyeceğiz zaten de yani imkan. Sinyal atma.
<laughs> Ya sen nereden görüyorsun ya?
<laughs> Atma sinyal.
<laughs>
Atma sinyal atma. İmkansız bunun olması.
Ya gel deneyelim ya.
Hadi deneyek ya.
Şimdi buraya su koyuyorum.
Koy bakalım.
Hoppa.
Tamam, ortasına sandık koyacağım ve su gitmeyecek.
Oğlum bir şey <laughs> onu düşündüm de ben şimdi.
Heh.
Aa! Gitmedi.
Oo, tamam tamam, buraya kadar okey ama imkan vermiyorum.
Hoppa. Hoppa. Ha, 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 gördün mü?
Oğlum şaka mı?
Ha! Lan!
Oha!
Oldu!
Oha!
Oldu!
Oğlum ciddi mi?
Nasıl lan?
Oğlum nasıl?
Allah Allah. Bak buna biz inanmadık ya. Buna özellikle bir şeyler de.
Sen inandın.
Ben buna inanmadım. İnandım desem de inanmadım oldu be.
Oha oğlum nasıl lan?
Allah Allah. Buna basınca su geliyor mu? Yok.
Yo.
Allah Allah. Nasıl yapıyorsun lan bunu?
Değil mi?
Açılıyor da.
Oğlum çok enteresan. Şu an gerçekten şok oldum.
Hayır, enteresan olan şuydu bak. Bak şu.
Evet evet.
<laughs> Bu ne böyle be?
Böyle bir fizik yok yani.
<laughs> Minecraft'ı mı bozduk?
Bilmiyorum, bayağı iyiydi.
En iyi olan TikTok hilesi buydu. 3'te 4'te 3.
4'te 3 gidiyoruz ha.
Ve çok iyi gidiyoruz bununla birlikte.
Aynen.
Helal lingo be bize.
Vallahi helal. O zaman
Sonrakine geçelim. Fullleyelim. Like pompası. <laughs> Sınırsız altın diyor şimdi bak.
yani sınırsız altın.
Bakalım nasıl yapıyor.
Isıttı parçayı, gold ingot. Tamam, bu okey.
Onu kesince altın mı çıkıyor direkt?
Bu da abi böyle bir şey yok ki bak.
<laughs>
Bak kankam. Ya kankam.
Oha! Bunu kırıp bir daha ısıtacak.
Ya sence böyle bir şey olabilir mi? Cinavar ya.
Gerçek bu. Bu gerçek.
Kanka böyle bir şey olamaz ya. Manyak mısın? Buna gerçek diyen var ya.
Gerçek bu be.
Ya imkanı yok.
Var onu. Craft'ı vardır onun. Kesin vardır ya.
İmkanı yok dostum. İmkanı yok. Arkadaşlar ben tamam çoğu her şeye hayır diye olabilirim belki ama olmaz diye olabilirim belki ama bunun gerçekten atma sinyal.
<laughs>
Yakalıyorum. Güldürme. Bunun gerçekten imkanı yok.
Göremezsin ya attığımı. Tam gel deni. <laughs> Gel deni hoppa.
Of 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 of. Bak kulaklık bile inanmadı.
Oo.
Kulaklık bile inanmadı dostum fare.
Kulaklık gitti ya.
E deneyek hadi gel.
Gel. Game moda geçeyim senin için.
Game mode survival yap şimdi, tamam mı?
Tamam. Ocağımız buradaymış.
Ocağa koy, şubatı koy.
<laughs> Şimdi bunu bir pişirelim.
Bunu bir pişireceksin, altın gelecek buradan.
Pişirelim.
Bu da yalan zaten. Bu da yalan.
Bu yalan değil. Bu yalan değil.
Nasıl yalan değil? <laughs> Bak sinyal atma.
Yalan. <laughs> Yalan değil bu.
Sinyal atıp durma.
Ha, tamam bu doğru bak, doğru bu.
Tamam. Tamam. Altın geldi. Tamam, süpersin.
Şimdi bununla çalışma masası.
Tamam, altını koy.
Bunu ortaya koydum.
Altını çevir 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 çevireceksin.
Çevireyim mi?
Evet evet öyle yapıyordun.
Çevirdim.
Ortaya koy. Hayır hayır. Lan oğlum tam tersi.
Tam tersi mi?
Heh, tam tersi.
Ortaya koydum. Olmaz ki öyle ya. Öyle olmaz. Yanlış oldu. Yanlış. Yanlış. Yanlış.
Ben söylemiştim. As I said. As bak çakma arada sinyali.
Yanlış oldu ya. <laughs> Yanlış oldu ya.
As I said brother.
Of çok kötü oldu. 5'te 3 oldu ya.
5'te 3. Ben sana demiştim ama kanka bunu çalışmayacağım. Sen kendini bir şeyler iddia ettin yani.
Of ya. <laughs> Neyse şu çok güzel oldu oradaki. <laughs> Uçamıyorum da oraya. Bak biz bunu yaptık, farkında mısın?
Evet evet. Bunu yaptığımız için bu video buff'lı bir video.
Biz bunu yaptık. TikTok tepkinin tarihi bu.
Bu video <laughs> buff'lı video.
<laughs> Thumbnail gibi oldu orası.
Evet, thumbnail gibi oldu harbi.
<laughs> Bak adamın saate bak. Snapchat'ler var ama.
5.20.
5:20.
Sabah 5:20 olmuş. Biz hala video keyfisi. O yüzden o kanala abone olun açıklamadan.
Evet. Evet lütfen. Ve bence bu da harika bir videoydu.
<clears throat> Umarım bu videoyu çok beğenmişsinizdir. Like patlaması yapayım ben hemen bir. Like patlamasıyla like atın siz de. Bye. <laughs> Abone olun, like atın. Falan filan bir de böyle.
Hadi kapat ya. <laughs> Hadi kapat ya.